Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, Halil Gürses çiftliğindeyim ve fideleri toprakla buluşturmak için geldik. Halil Hocam şimdi karıkları hazırlayacak. Ben de karık hazırlanmasına bir miktar yardım edeceğim. Ve burada gördüğünüz bu fidelerimizi toprakla buluşturacağız. Antalya Kumluca'dan bir takipçimin gönderdiği çok değerli, çok özel fideler. Ve arkadaşlar işleme başlıyoruz. Evet arkadaşlar, işleme başladık. Halil Hocam birinci karığımızı oluşturdu. Şimdi ikinci karık için işleme başladı ve devam ediyor. Bu şekilde karıklarımızı hazırlayacağız ve fidelerimizi toprakla buluşturacağız arkadaşlar. Arkadaşlar karık hazırlama işlemini bitirdik. Fidelerimizi aldık ve karıkların yanına geliyoruz. Gördüğünüz gibi üç büyük karık, iki de küçük karık hazırladık. Ve fidelerimizin buraya sığmaması durumunda hemen şu bölgede emrimize amade Halil hocamın cömertliği, bu bölgeyi de fidelerle donatacağız arkadaşlar. Ve benim hesaplamalarıma göre bu iki hat arasını fidelerimiz çok rahatlıkla dolduracak. Çok sık dikim yapmayacağız. Çünkü çok sık dikim yaptığımızda bitkinin havalanması, güneşlenmesi, rüzgarlanması zor olacak. Yabancı ot mücadelesi zor olacak. Bu sebeple en ideal aralık neyse onu bırakacağız ve dikim işlemini tamamlayacağız. Şimdi karıklara geçip işleme başlıyoruz. Evet arkadaşlar, karıklar hazırlandı ve fidelerimizi toprakla buluşturacağız. Gördüğünüz gibi domateslerimiz, hatta bütün fidelerimiz çok özel. Görüyorsunuz. Tek tek etiketlenmiş. Harika bitkiler. Arkadaşlar domateste iki çeşit dikim olayı vardır. Birincisinde kök boğazını hiç doldurmadan dikim, ikincisinde derin dikim. Bizim fidelerimiz boyu çok uzun olmadığı için kök boğazını doldurmadan e, dikim gerçekleştireceğiz. Dikimi de nasıl gerçekleştireceğiz? Şöyle hizamızı ayarlayalım. Şöyle elimizde bir çukur açıyoruz. Ve fidemizi buraya yerleştirip kapatıyoruz. İşlem bu kadar. Ve ilerleyen günlerde fidelerimiz büyüdüğü zaman oturak tip olanları yatırıp gövdeyi doldurabiliriz. Eğer sırık tip olanlar varsa, ki bir kısmı sırık bir kısmı oturak tip, onları da güzel kamışlarla hat çekip iplerle destekleyip iplere sardırarak sırık domates büyümesi gereği ipler alacağız ve inşallah verimi artırmaya çalışacağız. Bu anlattığım usuller çerçevesinde Dikim işlemine devam ediyoruz. Şimdi iki domates arasını şöyle hesaplayabilirsiniz. Bunun hacminin bu tarafa doğru yirmi santim, diğerinin hacminin yirmi santim olduğunu hesaplarsak en az kırk santimetre boşluk bırakacağız. Biz de yaklaşık bir elli santimetre boşluk bırakıp ikinci fidemizi toprakla buluşturuyoruz. Aynı işlem arkadaşlar. Toprağı hafifçe çukuru oluşturduk. Yine toprakla kapattık ve işlem tamamlandı. Ve hat boyunca bütün fidelere aynı işlemi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir kılavuz ayarladım. elli santimetreye ayarladım ve fidelerimin arası ellişer santim. Dediğim gibi toprağı hafifçe eşeliyoruz ve kök boğazı gömülmeyecek şekilde toprakla buluşturuyoruz. İşlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fideleri toprakla buluşturduk. Dikim işlemi tamamlandı. Şimdi bu işin olmazsa olmazı can suyu. Can suyunu veriyoruz ve inşallah gerisini zamana bırakıyoruz. Fideleri toprakla buluşturduk. Yaz sebzeleri için sezonu başlattık. İnşallah verimli bir sezon yaşarız. Halil Gürses çiftliğinde olduğumu söyledim. Bu Halil Gürses hocamın kanalını videonun sonunda ekleyeceğim. Lütfen biraz linçleyin. İki yıldır yalvarıyorum. Tek dal maydanoz dahi üretmedi sekiz dönümlük çiftliğinde. En son iş başa düştü. Fideleri aldım geldim ve Halil hocayı tarımla buluşturdum arkadaşlar. İnşallah Halil Gürses çiftliğinde artık bundan sonra sebze üretim videoları da izleyeceksiniz. Fideler benden, dikmesi benden. Bundan sonra bakımı, anlatımı, neler yaşanıyor, neler yaşanmıyor Halil hocamdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.